Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün 2 Ekim ve bugün yine bir vlog çekmeye karar verdim. Çünkü bu akşam çok uzun zamandır istediğim birinin konserine gideceğiz. Fatma Turgut geliyor ve bizim üniversiteye geliyor. O yüzden aşırı mutluyum. Akşam ona gideceğiz. Umarım yağmur yağmaz çünkü burada günlerdir yağmur yağıyor. Şu anda saat kaç? 6, 7 olabilir. 6'da kalktım. Afyonum hala patlamadı. İşte makyajımı yaptım. Üzerimi giyindim. Şimdi kahvaltı ineceğim. Ondan önce de bir size açayım kamerayı. Bugünün <laughs> planını söyleyeyim. Bugün 8.5, 8.3 ya da olması lazım. Dersim var. Oradan yurda geleceğiz. Böyle dağılacağız. Yemek falan yiyeceğiz. Sonra konsere gideceğiz.
Finishing 8 to 9, tell me it's the perfect time. Told you I'll be waiting, hiding from the rain.
Şimdi gidiyoruz. Kahvaltı yapacağım. Bu sabah çok aç uyandım. Hemen karnımı doyurmam lazım. Şimdi kahvaltıdan geldim arkadaşlar. Bir 10 dakikaya falan çıkarım diye düşünüyorum. Biraz erken giderim, orada otururum diye düşündüm. Öyle. Bugün çok konuşmayacağım. Diğer videoda gerçekten çok konuşmuşum. Bugün asla o kadar <laughs> konuşmayacağım. Daha az konuşacağım ve daha kısa bir video olsun istiyorum. Öyle, o yüzden kapatıyorum şimdi. Arkadaşlar son anda kombin değişikliğine gittim. Kombinim bu şekilde oldu. Yani bu cekette bayılıyorum. Bayılıyorum, başka hiçbir şey demiyorum ve çıkıyorum.
Kalbimi gidiyor gönlümün efendisi.
Ben gitmek istiyorum. Ay
O şey tırnakları keşke. Evde 3 tane kedi var da. <laughs> Ondan biliyorum.
Arkadaşlar sınıfa geldik.
Yoksa bana gelmiş dün diyor ki fıstık tanesi.
<laughs>
Aynen.
Evet.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet. Fatma Turgut'un hatırına. Hatırına, evet.
Arkadaşlar biz dersten çıktık şimdi.
O kadar.
Göksu sağ olsun koluna girebilmem için pançosunu falan çıkardı.
Evet. Böyle iyiliklerim dokunuyor insanlara.
Evet, büyük iyilik.
Bir dakika, Beyda'nın vlogunu da görmek istiyorum.
Ceketiyle beraber.
Çeker misin?
Evet, çek.
Ya kim ne yapsın senin outfitini?
Soracaklar. Nereden aldın diye.
<laughs> Yorumlara yazıyorlar.
Yorumlara yazacağım, merak etme.
Kombin link verre. Arkadaşlar. Salak mısın? Ne yapıyorsun kanka? Olay yeri inceleme. Olay yeri inceleme. Sen neden böyle bir şey yaptın?
Ayağım şuradan kaydı. Bu ışık niye böyle ya? Senin kameran
Çok kötü kanka, çok kötü.
bir şey söyleyeyim mi? Bir karanlık çekiyor.
Bilmem.
Oha, bu kadar güzel kız aynı kadrajda.
Allah.
Bu YouTube kanalının kalitesi. Bir şey söyleyeceğim. Altımız da un değil fark ettiyseniz.
Yüzüm bembeyaz gibi gözükmüyor mu?
Sonunda.
Oğlum ışık çok kötü. Bir şey yapın şuna.
Çok ışık çok
Evet, gel gel.
Bir
dik kapat
Videoyu kameranı şey yap.
farklı bir yere mi gitsek? Evet, buraya gelin.
Bura gayet okey.
Buraya gelin.
Ama buraya bizim sığma ihtimalimiz yok. Biz buraya sığamayız ki.
Sığdık.
İçimde bu.
Durun. Ay bir dakika.
Çekecek, inanıyoruz. Çek hadi, durun. Tamam.
Kızlar bir fikir buldum.
Bu. Söyle.
Şimdi hepimiz buraya teker teker geleceğiz, tamam mı? Ve hepimiz bu grup hakkındaki düşüncelerimizi söyleyeceğiz.
Ay. Tamam.
Böyle hayır, evet.
Gerçek. Arkanızdan sallayabilir miyim?
Evet.
Yalandan şeyler mi yapacak?
Okey.
Arkanızdan sallayacağım.
Ne düşünüyorsan, ne düşünüyorsan.
Ne düşünüyorsun? Arkalarından İlk ben başlayayım.
Göksu çok dolu.
Göktuğ'un biraz uzun sürecek.
Evet arkadaşlar, biz sırayla geleceğiz. Ama hızlı konuşun, çok uzatmayın.
Arkadaşlar öncelikle <laughs> çıkın bir git Elif git. Arkadaşlar öncelikle bugün kombinim çok <laughs> güzel olmamış arkadaşlar. Neyse. Öncelikle şimdi sınıf hakkındaki düşüncelerim arkadaşlarım olan. Aynı sınıfta olduğum için hepsiyle arkadaşım. Hani sınav zamanı falan böyle bilgi veriyorlar işte. Sağ olsunlar o yüzden. Ya bir durun, bir durun. Hangisinden başlasam? Neyse önce kanal sahibi Beyda'dan başlayayım. Kendini ünlü falan sanıyor. Bir ünlü triplerinde sınıftaki halini görseniz sanki sanırsınız 2 milyon takipçisi falan var. Öyle triplerde. Ali'ye gelecek olursam Aliye Bir tık sanki <laughs> beyin özürlüsü gibi davranıyor. Garip hareketleri var. Berre de köylülüğünü her yerde konuşturuyor. Elif desen çok çingan. <laughs> Sude'ye gelecek olursam Sude de kendisini inek falan sanıyor. Sude'nin, bak gerçek olacağım, bu yerlere gerçek değil arkadaşlar ama bu fikrim gerçek. Sude hiçbir yere gelmiyor arkadaşlar. Hiçbir etkinliğe gelmiyor. Bu kadar, bu kadar arkadaşlar.
2 dakika olmuş kanka, ne konuştun ya? Öf. Arkadaşlar, ben bu grup hakkında çok kötü şeyler düşünüyorum gerçekten. Sardılar bize lavuklar. Gerçekten kanalımı ele geçirdiler. Her şeyimi ele geçirdiler. Beynimi ele geçirdiler. Parazit gibi insanlarlar. Ve kurtulamıyorum. Bu bir yardım çağrısıdır. Bu kızlar hiç göründüğü gibi değiller. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Ben buradan size sesleniyorum. Sizden yardım istiyorum. Biz her gün bunlarla beraberiz ve ben çok bıktım. Çok bıktım. Hepsinde bir problem var kafada. Çözeceğim. Bu işi çözeceğim. Arkadaşlar merhaba. Öncelikle bu grup hakkında konuşmak istiyorum. Kızları çok seviyorum. Bazen gıcık oluyorum. Böyle gıcıklar. Bir de beni çok kıskanıyorlar. Sesim çok güzel. Bana şarkı söyletmiyorlar sesim kötü diye. Oysa sesim çok güzel yani. Neyse. Kombinimi de göstereyim. Ben çok beğendim bugün. Hepsini seviyorum. Bu kadar. Bir de sesimi kıskanmayın artık.
Oha 4 dakika olmuş. Evet merhaba ben Elif. Grup hakkındaki yorumlarım. Otistik olduklarını <laughs> düşünüyorum. Kafadan biraz hepsinin kırık olduğunu düşünüyorum. Sıfır utanma duygusu, sıfır insanların yanında nasıl davranacağını bilme, aptal aptal hareketler etme, otistik otistik sesler çıkarma ve kurdukları hayallere inanma da var artık hepsinde. Uydurdukları şeyin gerçek olduğunu düşünüyorlar. <laughs> Niye bölüyorsun röportajımı?
Oldum dağlara, karlar mı yağdı?
Der misin? Röportajımı bölüyor, görüyorsunuz. Böyleler, böyleler.
İçimde bu kadar öfke mi vardı?
Anlattım. Biraz önceki buydu.
Beni çok kıskanıyorlar. Sesim çok güzel.
Biraz önceki buydu.
Bana
Sıfır saygı, sıfır utanma duygusu. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bu kadar.
selam.
Evet, bu ara biraz pek iyi hissetmiyorum. Göçü bir hayat yaşıyorum. Bir gidin kapıdan. Evet, grup hakkında fikirlerimi söyleyeceğim. Beni kurtarın, imdat. Yani ben artık dayanamıyorum. Yeni bir hayata başlamam lazım. Beni çok yordular. Bunların hepsi şakaydı. Hepinizi çok seviyorum. Bu kanalı Aliye videoları izlemiyor. Kesin görmeyecek şimdi bu videoyu da. Lütfen videoları düzenli izleyin. Tamam mı? Beni germeyin. Evet kızlar. Hepinizi öptüm. Susun da konuşayım. Susun da konuşayım. Bır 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 bır. Hiç susmuyorlar ya. Her neyse görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu grup hakkındaki bilgilerimi. Evet arkadaşlar, bu grup hakkındaki fikirlerimden konuşacağım size. Şimdi onları konuşmamız lazım biraz. Öncelikle teker teker gitmek isterdim. Ama biraz şey bir grup. Nasıl anlatsam? Biraz şey bir grup. Yırtıcılar var içinde. Özellikle Göksu çok büyük bir yırtıcı. Bu istediğini alan bir yırtıcı. Ve 101'deki en iyi oynayan kişi de benim. En iyi 101 oynayan kişi de benim. Dedektif, grubun dedektifi de benim. Dedektif gerçekten benim. Ve bu gruptaki herkes bana itaat edecek. Ve beni dinleyecek. Ve gruptaki herkesi çok seviyorum. Herkesi çok öpüyorum. Görüşürüz.
Ben şarkı melodisi bilmek istiyorum.
Yanıyor.
7 dakika olmuş. Susun, kapatıyorum.
Şey yapsana.
Göksu.
Arkadaşlar benim özel yeteneklerim var. Karnımı istediğim kadar şişirebiliyorum.
Göksu bu normal değil. Göksu. Oh. Az şuraya bir gel. Az bir elini çek, şişkinliği çek. Oha Göksu. İnanamıyorum. Ben seni dıştan görsem hamile sanarım.
Ben bebeğin teyzesiyim.
Bakın geç.
Bebeğin teyzesinin kız olduğunu düşünüyorum.
Ben bebeğin teyzesiyim, pek iyi hissetmiyorum.
Ben bebeğin teyzesiyim.
Ben bebeğin teyzesiyim. Erkek olduğunu düşünüyorum.
Evet sen? Ben bebeğin teyzesiyim. BR'ye benzeyeceğini düşünüyorum.
Beni çek, beni çek. Ben bebeğin annesiyim. Hiçbir önemi yok.
Gerizekalı ya.
To my bedroom, come to my
Arkadaşlar bakın ne yapmışlar. Harbiden biz oynamayacağız da kim oynayacak? Arı var. Arkadaşlar bakın biz buraya akşam konsere geleceğiz. Yaşasın. Arkadaşlar yemek bekliyoruz. Makarna yiyeceğiz bugün. Vallahi öldük gerçekten. Arkadaşlar makarnalarımızı aldık. Şimdi yiyeceğiz. Çok açız.
Var.
Arkadaşlar şu an bizim okulda böyle festivalimsi bir şey var.
Hayır, kulaklık takmışlar.
Ve
Sanal gözlük falan mı acaba ya?
bilmiyorum. Ve bedava maça veriyorlar şu an, sanırım bedava olduğunu düşünüyorum. Ve burada bayağı bir sürü oyun falan var.
Matcha denemesi.
Ücretsiz tabii ki.
Aynen, oyun oynamak istedik ama her yer doluydu şu an, ama maça sırasına girdik.
Evet, sen yine bir kaynak yapma ya.
Ben hiç maça dinlemedim.
Yanındaydın ya aşkım.
Deneyeceğim. Bir bakacağız nasıl maça diye. Heyecanlıyım. Maçayı sevenler sadece zengin oldukları için seviyorlar ben.
Çok merak ediyorum. Matcha.
Matcha pardon.
Evet, bu arada bir tek zenginler seviyor.
Zengin oldukları için seviyorlar bence. Şimdi biz zengin olmadığımız için
Matcha içenin kendine saygısı yoktur.
Zengin değilim ama ruhum zengin olduğu için seveceğimi düşünüyorum.
ben seveceğimi düşünmüyorum.
Ben de niyeyse seveceğimi düşünüyorum
Zengin
Ben de.
ya.
Matcha.
Neden sen seveceksin?
Evet.
Bak seveceğim ve sen seveceksin.
Seveceğim bence. Ve üstüne şu an çok uyumlu.
Çünkü Elif'in
Ruhunda bir zenginlik var.
Bence de ya, ben buna inanıyorum.
Benim soyadım zengin kızım. Hayırdır?
Bizim Aslan burcumuzdan gelen bir şey var bence.
Ya ben de Koç burcuyum, ne olmuş?
Ben de teraziyim. Seninki de hiçbir şey olmamış.
Koç burçları eziktir.
Hayırdır. Evet. Hayırdır.
Eziktir.
Beyler biz aslanız.
Evet, aslan.
Yalnız ateş grubunun lideri
İyi gördün Elif.
Güneşli D vitamini.
Ellerini aç.
Neyse durun bir dakika.
Aç ellerini.
Anne nerede?
Arkadaşlar ben yaptırdım buraları. Ben getirdim falan. Elif falan.
Gitti, gitti.
Neyse gitti mi?
Arı gitti.
Gitti. Tamam öyle yani. Şimdi
Geldi.
Keşke gelip burada otursaydı.
<laughs> Hayır gelmemiş.
ya ver şunu ya.
<laughs>
Tell me what's the joy of giving if you never please?
Arkadaşlar ilk
Göksu bunun sıcağını kapattın.
defa matcha deneyeceğim.
Sıcağını hayal edemiyorum.
Bunun sıcağını içtiğini hayal et.
İçerim ama içmem.
Guys, annem evde olmadığı için matcha içemiyorum.
Ben bunu içmem.
Ne
Ben
Sen beni 05'te ben bekle.
yapıyorsunuz? Çok kötü.
Ayarla sen.
İç hemen.
Kına gibi değil mi?
Bir tadına bak. Sen içtin mi hiç?
Ben denedim de Star'da denemiştim.
Kına tadını nereden biliyorsun?
Kokusundan.
Ağzımın tadı bozuldu şu an.
Abi çok kötü. Kına gibi kokuyor, çimen gibi tadı.
Ben bunu içmeyeceğim.
Çok kötü.
Çimen gibi ya, çimen.
Bütün tadım kaçtı şu an ya.
Ben bunu içmeyeceğim.
Gidelim ya.
Ben diyordum zaten çok çirkin.
Dedim.
Yosun.
Yosun.
Çok çirkin.
Çok kötü. Çileğe az var çünkü bir de. Bir dakika.
Teyzem bunu nasıl her sabah içiyor?
Bir şey söyleyeceğim, siz niye buradasınız?
Arkadaşlar dersten çıktık şimdi. Ne yapacağız?
Eve, ondan sonra
Eve gidiyoruz. Oradan konser alanına geçiyoruz. Oradan makyaj yaptıracağız böyle. Festival makyajı yaptıracağız. Evet, süs taş çok
Buralarımıza taş koyacağız.
Travmatik anımızdan bahsettim Beyda.
güzel olacak. Hangi?
Bir çeyrekten beri dersteyiz.
Evet.
Yoklama almadı.
Yoklama almadı hocam.
Festival alanına şey yapmadık. Hocaya dedik yoklama alacak. Bu seferlik almayalım dedi.
Almadı. Ve ama zaten hep öyle olmaz mı?
Biz yine de atsaydık. Evet. Hep öyle olur hep.
Hep öyle olmaz mı? Neyse diyerekten bunu aşmaya çalışacağım.
Ama keşke biz alsaydık kendi aramızda hocam.
Keşke gerçekten.
Hocam bunlar geldi. Beni ilgilendirmiyor.
Aynen. Evet. Öyle akşam gideceğiz ve çok güzel eğleneceğiz.
On the last step against all that you believe.
Arkadaşlar şimdi ben yurda geldim. Yani hepimiz yurtlara, evlere geçtik. Hazırlanacağız. Ondan sonra bir şeyler yiyip tekrardan okula döneceğiz. Yani yaşam merkezine döneceğiz. Ve gerçekten bu akşam için çok heyecanlıyım. Özellikle festival makyajı yaptıracağız. Orada öyle bir alan vardı. Onun için o kadar heyecanlıyım ki. Ya o yüzden çok sabırsızım. Bir an önce gitmek istiyorum. Güzel bir gün olacağını düşünüyorum. İnşallah. Öyle yani. Şimdi biraz oturacağım, dinleneceğim. Bugün 8'e 3 dersimiz vardı ve hani pertim çıktı gerçekten. Öyle yani. Sonra ben tekrardan açarım. Arkadaşlar biz parıltı sürdük. Bakar mısınız? Kanka bayağı güzel oldu bu arada bence.
Seni sordum yıldızlara,
Yıldızlar. Ay, elimden düşüyordum.
Şu an burada.
yine düştüm yangınlara, ama yoksun yanımda.
Taş da istiyorum, taş da istiyorum.
Kim ortada boşluk var? Boşluk var. Orayı doldursana.
Ortada nerede?
Harika görünüyorsunuz.
Başımı yaslasaydım omzuma, ağlasaydım.
Hani yine büklüm büklüm diye bir şey yaptım.
Senin için zaman ayarım.
Arkadaşlar.
Senin güzel kızların kalbi.
Arkadaşlar gün sonu Eren'in Yozgat şivesi ortaya çıktı. Köpek.
Yozgat'ta şerbete ne deniyordu?
Şşş, karıştırma.
Ne deniliyordu söyle.
Şire mi?
Evet.
Şire.
Bugün yemek yiyoruz eczanelerde. Dedi ki Tatlının şiresi iyi dedi.
Şire, şire, şerbet. Aynı şeyler zaten.
Şire mi?
Şire dedi.
Şire.
Yo,
Şerbet dedi.
İşte.
Bizim orada şerbet.
Bak o da
Şire, şıra, şerbet öyle denir zaten.
Sen de köylüsün.
Ben Çok köylüyüm canım.
Bu da köylü.
Hiç.
Evet sen bayağı köylüsün.
Bayağı köylüyüm.
Bayağı köylüsün evet. Sen de köylü.
Kabul ediyorum dostum.
Kendim şey gibi hissettim.
Arkadaşlar biz konserden çıktık. Bayağı eğlendik bu arada bence, değil mi? Eğlendik mi arkadaşlar?
Çok.
Puanlayın bugünü.
<laughs> Sen eğlendik mi dedin, Beren yok dedi.
<laughs> Nasıl yani?
10 üzerinden 9. Bir puan da kavga çıkarmasın.
<laughs> Sen kaç puan veriyorsun?
100.
100. Beren sen?
1000 üzerinden. Şaka şaka.
90 veriyorum. Hiçbir şey görmedim ki.
Ben de 9 veriyorum. Ne bileyim, göremedik kadını hiç.
Evet. Ve kavga çıkardık.
Çıkaramadık.
Yarım.
Ben yoktum arkadaşlar dakikalarda.
Bir şey diyeceğim.
Şu tipleme.
Buranın aşağı.
Bizim burada indirmeleri yok mu?
Abi bir şey diyeceğim.
Bir şey fark ettim.
Burası yine seminer salonuna döndü ya.
Ne fark ettin?
Sen videolarında çok evet arkadaşlar falan diyorsun.
Evet değil mi?
Onlar günlük hayatımda
Değil mi? Evet.
<laughs> Çok fazla diyor, tamam.
Yes, yes. Yes friends, my friends. Bu arkadaşlar biz şimdi Star'a geldik.
Video dönüyor tamam.
Şimdi Ömer ilk defa matcha deneyecek. Hiç beğenmeyeceğini düşünüyorum.
Abi bu kötü kokuyor bu arada ya.
Bak koklayabilir miyim?
Dedim yani.
Bakayım.
Bu diyor ki bu hafta maçayı
Pişman olacaksın.
İyi kokmuyor.
araştıracağım diyor.
<laughs>
Allah aşkına ya. Her boka bak ya.
Pişman olacaksın.
Oo çok kötüymüş bu.
Kına gibi değil mi?
Kına lan bu.
Hayır diyor ki yeşil çay mı diyor. Yeşil çayla alakası yok dedim sana.
Oha bildiğin kına bu. Bunun tadı kına gibi.
Evet.
Tadı mı var?
Evet. Kokusu var.
Evet.
Ben koluma döksem turuncu oluyor.
Evet.
Ha.
Çok kötü. Bunu insanlar nasıl seve seve içiyor? Buyurun.
İşte nasıl beğendiniz mi arkadaşlar? <laughs>
Allah çok kötü.
Eren beğendin mi?
Yok.
Uğraşmayın. Ne?
Arkadaşlar geceyi burada bitiriyoruz.
Star'a geldik. Görüşürüz.
Artık yurtlara, evlere geçiyoruz.
Neredesin? Dinledin mi? Kontrol ettin mi?
Hepinizi çok öpüyoruz.
Kaç kişiler?
<laughs>
Göremedim. Göremedim seni. Neredeydin?
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Evet, abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Yorum atmayı unutmayın diyorum ama benim daha kendi arkadaşlarım yorum atmıyor.
Evet, sen en zamanında gelmişsin çünkü tam saat 9'da başladı.
İnsanlar bana niye yorum atsın?
<laughs> Modern şarkılarını söylemeye.
Aa, öpüyorum.
Ben olmadığım videoya yorum atmıyorum.
Allah Allah. Hadi bakalım. Aynen. <laughs> Aynen.
Biz de şimdi çıktık konserden de eve geçtik işte.
Hadi bakalım bunu atacak mısın Eren?
Atmayacağım.
Tamam hadi öpüyorum.
Atmazsan atma, sana mı muhtacım ben?
Hadi görüşürüz.
Evet.
Büyümek için bak bizi unutuyor. Böyle vefasızlar.
Bilmiyorum ya, ben sizi pek tanıyamıyorum artık. Ben biraz farklıyım.
Video çekmeye
Arkadaşlar şimdi odaya geldim. Doğru düzgün bir kapanış çekmek için de açtım. Ama tipime bakar mısınız? Artık tipim kaymış. Bu arada hani çok video çekebildim ve bu makyaj kısmında falan çok video çekemedim açıkçası. Çünkü böyle çok her şey çok kaotikti gerçekten. Hani o anları görseniz anlardınız ne demek istediğimi. Ama hani hem yorucu hem de çok güzel bir gündü bence. Gerçekten çok eğlendim. Böyle bir şeye ihtiyacım varmış cidden ve zaten Fatma Turgut'u ben çok seviyorum ve çok gelmesini istiyordum. Bu şekilde oldu. Bu arada OMÜ'de ilk defa böyle bir festival gördüm. Yani tam 2 yıldır okuyorum ama hani ne bileyim hiç böyle bir festival olacağım, festival tarzı bir şey olacağını düşünmüyordum açıkçası. Ama hani bugün işte maça denedik, böyle bir şeyler yapıyorlardı ve daha fazla bir sürü oyun şeyleri vardı gerçekten. O yüzden takdir ediyorum. Gayet güzeldi. Çok eğlendik. Hepimiz çok eğlendik. Öyle oldu. Arkadaşlar telefonda da artık alan kalmadı. Sürekli alanım dolup duruyor. O yüzden de bu videoyu artık kapatmam lazım. Zaten çok yorgunum. Pertim çıktı. <laughs> Hemen yatmak istiyorum. O yüzden hepinizi çok öpüyorum. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Öyle. Bay bay.